Selam arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Uzunca bir süredir beklemiş olduğunuz ev vlogunu sonunda çekiyorum arkadaşlar. Uzun bir süredir çekemiyordum çünkü evin eşyalarını bir türlü bitiremedik. Ama bu hafta bütün eşyaları bitirdik ve ben de artık ev vlogunu, sizlerin beklediği ev vlogunu çekmeye karar verdim. Biliyorsunuz ki ben YouTube'a başladığımdan beri arkadaşlar, yani yaklaşık olarak 5-6 yıldır aynı evde videolarımı çekiyordum ve aynı odada beni görüyordunuz. Ama artık ben biraz daha işlerimi büyütmek için ve aynı zamanda bir ekip işi yapmak için böyle bir eve çıkmayı karar verdim ve Serhat'la beraber, kamera arkasındaki Serhat'la beraber böyle bir eve çıktık arkadaşlar. Yani şu anda ikimiz bu evde kalıyoruz ve artık ben burada yaşayacağım. Yani hem videolarımı burada çekeceğim hem de aynı zamanda burada yaşayacağım arkadaşlar. Home office tarzı bir yer yaptık ve bu videoda sizlere bu evi göstereceğim ve tanıtacağım. Arkadaşlar bu arada kanalda artık vloglarda yayınlamayı düşünüyorum. Eğer vlog tarzı videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi isterseniz başlayalım. Arkadaşlar öncelikle size girişi göstermek istiyorum. Burası evimizin kapısı. Arkadaşlar burada ayakkabılarımız var. Ayakkabılarımız, terliklerimiz falan hepsi burada bulunuyor. Burada bir boy aynası var. Burada bir askılığımız var. Neyse bunları geçelim. Bunlar çok dikkatinizi çekecek şeyler değil arkadaşlar. Şimdi nereden başlasak bilmiyorum. Arkadaşlar biz bu odada yatıyoruz. Burası evin en küçük odası. Biz de dedik ki yatağımızı buraya koyalım. Yani yatak, iki yatak sığmadığından dolayı tabii ki böyle bir ranza aldık. Evin en küçük odasını da yatak odası yaptık. Yani biz burada yatıyoruz ve aynı zamanda iki tane şöyle askımız var. Gösterebilirsen. İki tane de şöyle askımız var. Aynı zamanda hem burada yatıyoruz, giyiniyoruz. Yani yatak odası diyebiliriz buraya. Burası bizim evin en küçük odası. Şöyle kapatalım tekrardan burayı.
Sadece uyumak için oradayım.
Evet, burayı çok fazla göstermeye gerek yok. Şimdi sizlere mutfağı göstereyim. Mutfakta arkadaşlar böyle. Mutfağımız da böyle arkadaşlar. <laughs> Bayağı bu arada biz ev dizdik arkadaşlar. Yani gerçekten size şöyle söyleyeyim. Biz bu evdeki neredeyse her şeyi baştan aldık. Yani sıfırdan bir ev dizdik diyebiliriz arkadaşlar.
Sıfır.
Ve bu zamanda dolar bu kadar yüksekken ev dizdik ve gerçekten çok para harcadık. Ama tabii ki her şey yine sizler için, yani sizlere daha iyi içerikler sunabilmek için biz böyle bir işin içine girdik arkadaşlar. İşte böyle bir buzdolabı aldık. Onun dışında burada görmüş olduğunuz her şeyi aldık. Zaten diğer odaları gördüğünüzde asıl şeyleri göreceksiniz. Böyle bir yemek masası var ama kullanmıyoruz. <laughs> Yani misafir gelirse diye kullanacağız ama daha misafir gelmedi, o kadar kalabalık.
Öyle misafir gelirse. Aga.
<laughs> Balkonu gösterdim mi? Balkon böyle ev manzaralı.
Göstereyim kanka. Şöyle minik minik bir balkon. Böyle bir manzaramız var. Burada taburemiz var.
Tamam.
O kadar.
Şimdi nereye geçelim? Şimdi ofise mi geçelim, stüdyoya mu?
Kanka arkaya gösterelim. Şu odayı merak ederler belki.
Arkası da arkadaşlar şöyle.
Banyo.
Ufak bir banyo zaten, çok merak edecek bir şey yok.
Yani çok fazla gösterecek bir şey yok. Bakın çamaşır makinesi bile aldık bu arada.
Allah <laughs> orada belki soran olur. <laughs>
Çamaşır makinesi bile aldık bu arada, göstersenize.
Aynen.
Yani şu an daha önce yaşadığımız evlerden hiçbir şey getirmedik diyebiliriz neredeyse. Yani A'dan Z'ye biz bu evi yaklaşık 1,5 ayda dizdik arkadaşlar ve 1,5 aydır ben bu videoyu çekmeyi bekliyorum yani. Stüdyo daha tam bitmedi arkadaşlar. Sadece şu an hani biz videolarımızı orada çekiyoruz ama tam bitmedi yani. Hemen stüdyoya geçelim. Bu arada görüyorsunuz. <laughs> Profesyonel tablolarımız. <laughs> Böyle stüdyo falan yazdık. Neyse, gelin stüdyoya geçelim arkadaşlar. Stüdyomuzda şu anda böyle çok fazla bir şey yok. Yani aslında biz arka plan yapacağız arkadaşlar. Yani şu an bu görmüş olduğunuz alan ve şurası, şurayı da göster. Mesela şurası ayrı bir çekim alanı olacak. Evet, eğitim kanalları için biz burada çekim yapacağız.
Ne olur?
Eğlence kanalları için de buraya bir arka plan yapmayı düşünüyoruz ama salondaki arka planı da göreceksiniz. Orası da gayet güzel oldu. Yani şöyle bir duvar halısı da var mesela ama daha henüz karar vermediğimizden dolayı onu bir yere koymadık. İşte burada benim kameram var zaten, bu kamerayı biliyorsunuz. Ekipman vlogunda göstermiştim. Burada başka bir kamera var. Burada iki tane softbox'ımız var. Şurada iki tane mikrofon var. Onun dışında başka çekim yaptığımız kamera da şu an pocket.
Çekim yaptığımız şey de var.
Onun videosunu da çekmiştim. Böyle burada da bir tane siyah masamız var arkadaşlar. Bu masayı da yeni aldık. Zaten görmüş olduğunuz çoğu şeyi yeni aldık. Burada da yine bir sandalyemiz var. Yani stüdyoda şu anda bu şekilde. İnşallah burada güzel içerikler çekeceğiz. Hepinizin işine yarayacak, yine içeriğimizle bağlantılı güzel videolar burada gelecek. Ama şu an burada çok fazla bir yankı var. O yankı sorununu da hala halledemedik. Burayı da geçelim arkadaşlar. Evin yani %90 zamanımızı geçirdiğimiz yere geçeceğiz. Aslında bizim evdeki çoğu şey bitmişti ama salonda iki tane eşyamız yeni geldi ve onlar olmadan da ben vlogu çekmek istemedim arkadaşlar. Onları da hemen size isterseniz göstereyim. Bu arada şunu da çek.
İlk ev hediyemiz.
Evet. <laughs> Yemin ederim o kadar kişi gelip gitti evimize, bir kişi bile hediye getirmedi. En son bir arkadaşımız geldi, o bir hediye getirdi ya.
Ayıp ya.
Ayıp ya.
Buradan da duyurulur.
Valla eve çıkmadan önce herkes diyor ki işte eve çıkın ben size hediye alacağım, yok tost makinesi alacağım, bilmem ne alacağım. Ama her şeyimizi biz kendimiz bak <laughs> tost makinesini bile kendimiz aldık.
Kimse sen. Tost makinesini bile biz kendimiz aldık.
Böyle şey mi olur ya? O zaman ofise geçelim arkadaşlar. Burası da bizim çalıştığımız, aynı zamanda oturduğumuz, bilgisayarların bulunduğu yer. Şöyle bir koltuk takımı aldık arkadaşlar. Bu koltuklar 2 gün önce geldi. Dediğim gibi koltuk falan olmadığından dolayı vlogu çekmek istemedim ama koltuklar da geldi. Çok güzel. Ya biz burada gerçekten çok zaman geçiriyoruz. Ve <laughs> Serhat da koltuğu tanıtıyor.
Şu ayrılıyor.
<laughs> Ya bu böyle bir şey. Ben bunu göstereyim mi ya? Yani çok göstermeye gerek yok.
Puf ya kanka.
Ya böyle.
Yani koltukla birleşik sanmasınlar da.
Böyle bayağı oturuyoruz buraya. Önde de televizyonumuz var.
Şöyle.
Bakın nasıl. <laughs>
<laughs> Aa, şansa bak, senin kanal açıkmış.
Aa, Allah Allah, YouTube Teacher falan yazıyor.
Ay ne?
Neyse. <laughs> Arkadaşlar bu arada sizlere de bir duyurum olacak arkadaşlar. Belki bilenleriniz vardır, belki bilenleriniz yoktur. Arkadaşlar ben üyelere özel yaklaşık 8 tane video yükledim. Sadece 2,5 TL karşılığında kanalımıza katılarak bu videoların hepsini izleyebilirsiniz. Hatta şöyle ben kumandayı da alayım, diğerlerini de göstereyim arkadaşlar. Şöyle sen gösterirsen bayağı katıla özel videolar yükledim arkadaşlar.
Hı hı.
Onları da kanalımızın katıl bölümünden sadece 2,5 TL karşılığında, çok fazla para değil, 2,5 TL karşılığında bu videoların hepsini izleyebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar şöyle geçelim isterseniz. Burada da bir tahtamız var. Tahtanın önünde şu an işimizle alakalı bazı bilgiler yazdığımdan dolayı onu şu anda gösterimizi ters çevirdik. Arkada çok güzel bir duvar halımız var. Yani benim <laughs> şu an bu evde en ucuza aldığımız ve çok memnun olduğumuz şeylerden bir tanesi. Bu duvar halısı.
Ne?
Kaç paraya? Çok pahalı bir şey değil ya.
Kanka 60 TL'ydi, bir de sesi çok güzel, yankıyı çok güzel önlüyor.
Yani çok güzel ve büyük. Yani tam duvara oturdu. Şöyle görebilirsiniz.
Ya bir yanına gitsene, yanına gidersen anlarlar yani.
Yani böyle bir şey hem arka planda çok güzel duruyor hem de eve güzel bir hava kattı diyebiliriz. Yani biz aslında en başta tablo alacaktık. Bayağı büyük bir tablo alacaktık. Ama biz bunu gördük, dedik duvar halısı alalım. Hem çok daha güzel, arka planda da güzel durur dedik. Eğlence videolarını da genelde burada çekeceğiz.
Yine.
Şurada da bir tane şeyimiz var.
Aynen, lamba der.
Lambader var. Onu da gösteririm. Tamam, onu geçelim. Böyle burada burası Serhat'ın masası arkadaşlar. Serhat'ın bilgisayarı burada bulunuyor. Burada benim montaj bilgisayarım. Önceki o ekipman vlogunu da göstermiştim. Şu anda burada Halil çalışıyor. Halil'i zaten biliyorsunuzdur. Halil şu an burada çalışıyor. Serhat burada çalışıyor. Ben de burada çalışıyorum arkadaşlar. Aslında arkadaşlar benim de ayrı bir masam vardı ama <laughs> koltuk geldikten sonra burası çok kalabalık olduğundan dolayı ben buraya böyle geçtim ama bana yetiyor. Zaten benim laptop olduğundan dolayı ben genellikle koltuğa oturup çalışıyorum. Hani dizüstü çalışıyorum. O yüzden bana çok fazla masa gerekmediğinden dolayı arkadaşlar böyle yaptım. MacBook'a da bu arada ikinci monitörü bağladım. Şöyle gösterirsen. Şöyle. İkinci bir monitörü vardı elimizde, kimse kullanmıyordu. <laughs> Ben dedim bari benim laptopa takalım. Böyle iki monitör şu anda kullanıyorum. Burada da bakın gider fiş faturalarımız var. <laughs> Görüyorsunuz değil mi?
Vergi ödüyoruz.
Bir de vergi vermiyorsunuz diyorsunuz. Bakın ben bu giderleri boşuna mı topluyorum ya? Sandalyeleri göstermedik.
Kanka.
Sandalyelerin hepsi aynı arkadaşlar. Hepsini iki adam toplu aldık. 4 tane aldık. Evimiz kısaca böyle arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber oturduğumuz binanın ortak terasına geçeceğiz. Şu anda o terasa çıkacağız. Çok güzel bir yer. İsterseniz hemen şimdi oraya çıkalım.
Evet arkadaşlar, şimdi asansöre bindik ve en üst kata çıkıyoruz. Yani ortak terasa çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de terasımızdayız. Biraz rüzgar olabilir, yani sesim tam net gelmiyor olabilir. Burası da bizim binanın ortak terası arkadaşlar. Burada İstanbul'un birçok yerini görebiliyorsunuz. Ama Beşiktaş tarafı tam gözükmüyor arkadaşlar. Yani o tarafları göremiyorsunuz. Şöyle gel, şuraları göstereyim. Burada böyle çardaklar falan var. Oturduğumuz yerin terası da bu şekilde arkadaşlar. Sesim dediğim gibi tam net gelmiyor olabilir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizler için güzel bir video ortaya çıkarmaya çalıştım. Dediğim gibi bundan sonra vlog tarzı videolarda gelmeye devam edecek. Neler yapabiliriz? Ya bu evde veya bu terasta neler yapılabilir? Onları hakkında da arkadaşlar yorumlarda bana fikir verirseniz çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.